Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Lider Mustafa Kemal Atatürk, siyasi ve idari alandaki zekasının yanı sıra bilime de birçok yenilik getirerek bu dehasını bir kez daha kanıtladı. bin sekiz yüz seksen bir yılının akşamı Selanik'te dünyaya gelen Mustafa, zeki ve meraklı bir çocuktu. Kendi yaptığı tamburuyla notaları bilmeden şarkılar çalardı. Bu mavi gözlü çocuğun ilk olağanüstü başarısı ise orta öğrenimini gördüğü Selanik Askeri Rüştiyesi'nde matematik dersinde oldu. Rüştiye'de en çok matematiğe merak salan küçük Mustafa, kısa zamanda dersi veren öğretmen kadar bilgi edindi. Kendi yaşıtlarının üzerindeki sorularla uğraşan geleceğin büyük devlet adamı, öğretmeni olmadığı zamanlar onun yerine ders vermeye başladı. Bir gün aynı adı taşıdığı matematik öğretmeni, Atatürk'ün bu olgunluğu ve zekasından dolayı ona Kemal adını verdi. Mustafa, matematik tutkusunu aşılayan ve bilimsel serüveninde onu destekleyen hocasının verdiği bu ismi kısa sürede benimsedi ve o günden sonra bütün eserlerinin ve çalışmalarının altına Mustafa Kemal imzasını attı. Selanik Askeri Rüştiyesini bitirdikten sonra Manastır Askeri İdadisi'ne başlayan bu üstün yetenekli devlet adamı, okulunu ikincilikle bitirdi ve en başarılı dersi yine matematikti. Hayatı boyunca matematikten hiç kopmayan Atatürk, askeri öğrenimi sonrası döneminin büyük kısmını ulusal savaşlar içinde geçirdi. Ordunun başında zeki ve ileri görüşlü bir komutan olarak başarıdan başarıya koştu. Yurt meseleleri ve askerlik mesleği onu çok sevdiği matematik ilminden uzaklaştırmadı. Öyle ki hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir diyerek kurduğu yeni Türkiye Cumhuriyeti'nde çağdaş medeniyetlere ulaşmak için birçok devrim yaptı. Tartışmasız bu devrimlerden en önemlisi harf devrimiydi. Yeni ve modern bir devlet kurulmuştu. Fakat halkın konuştuğu dil Osmanlıcaydı. Harflerin karmaşıklığı ve uzunluğu eğitimde ve bilimde sıkıntılara yol açıyordu. Konuşma dilinde ve bilimde tek bir dil yaratmaya çalışan Mustafa Kemal, ince zekasıyla bu sorunu da çözdü.
Öyle ki Fransızcadan çevirdiği eserlerle yeni bir geometri kitabı yazdı ve bu kitapta yer verdiği birçok matematiksel terimi Türkçe'ye çevirdi. Bu kırk dört sayfalık yapıttaki boyut, uzay, yüzey, düzey, çap, yarıçap, yay, çember, teğet, açı, üçgen, dörtgen, oran, orantı, eşit, toplam, artı, eksi gibi terimler Atatürk tarafından üretildi. Bir gün Sivas Kongresi'nin yapıldığı lise binasında geometri dersine girdi. Bu derste öğrencilerle sohbet edip onlara geometri hakkında çeşitli sorular sordu. Ders esnasında eski terimlerle matematik öğrenmenin zor olduğunu gören çok yönlü lider, dersi kendi buluşu olan Türkçe terimlerle ve çizimlerle anlattı. Ayrıca bu derste eski dille çözülemeyen Pisagor teoremini de öğrencilere kolaylıkla öğretti. Büyük Önder, ustalıkla yönettiği orduyu matematiksel taktikleriyle başarıya ulaştırdı. Okumayı çok seven ve orduda bile kitaplarını yanından ayırmayan Mustafa Kemal, her zaman bilim insanının yanında oldu. Nazi Almanyası'nın iktidarda olduğu sırada Albert Einstein birçok bilim adamı arkadaşının Almanya'da görevlerini icra edememesinden dolayı Türkiye'de çalışmaları için dünyanın en büyük devlet adamı olarak atfettiği Atatürk'e bir mektup yazdı. Samimi bir şekilde mektuba karşılık veren Atatürk bu teklifi kabul etti. Türkiye'nin üniversitelerinde çalışan Alman bilim insanları Mustafa Kemal'in sayesinde ülkenin gelişimine katkı sağladı. Hayatı boyunca kendisini ülkesine ve insanlarına adayan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, askeri ve siyasi gücünün yanı sıra bilimle de ilgilenen başarılı devlet adamı, ilminin ve zekasının eseri Türkiye Cumhuriyeti'ni gelecek nesillere armağan etti.